Aa, airdrop düştü bu arada. Hemen şuraya ona gideceğiz. Biraz da repair materyali üreteyim ki eve bir şey olursa anında repair edebileyim savaş esnasında. Oo, hayır hayır hayır. <laughs> Ya, ya benim şu çukuruma dışarıya bir güvenlik önlemi koymam lazım. Aldık mı? Aldık. Şşş. Hah, gözüküyor mu? Gözüküyormuş. Okey. Aa, araba. Bunu deneyelim. Deneyelim bir şey yapmayı. Gelmişiz yani hiç yoktan. Belki. Belki yer. Çıktı mı? Yok. Çıktı mı? Yok. Bu blok halinde direkt ya. Bunun içine bakmaya gerek var mı gerçekten? Yani. Stamina! İşte kitap kitap bulduk. Yani değdi. Değdi baktığımızda. Evet. Kitaba her türlü değiyor ya bir şekilde gerçekten. Olur. Bandaj. Süper. Bant. Ne bandajı? Bunları okuyalım. Aa, araba kullanırken okuyamıyoruz. Ki gayet mantıklı. Var mı araç şu sağ tarafta? Yok gibi. Orada lootlamıştık sanırım araç için. Ya neye çarptım ben? Gerçekten mi? Vaktimiz de az kalmış ya. Çok oyalanmasak iyi olur. Araç var mı? Yok.
Tam da ağacın içine koymuşlar yani gerçekten. Güzel. Artık kapıları kapama vaktidir. Kapat kapat. Her yeri kapat. Bu gece devasa bir savaş var. Şimdi şu blok. Bunu okuyalım. Level'ları verelim bu arada. Ee, repair'e gerek var mı? Yok. Savaş esnasında ederiz zaten. Çok sıkıntı olmaz. on beş shotgun, beş yumruk dövüşü, beş de farming galiba. Aa, neymiş bu? Light armor. Vallahi olabilir. Yani seti güzel duruyor. Ama eksi dört diyor ya. Yani bir saniye, bunda sıkıntı yok. Giyebilirim. Bu eksi iki diyor. Anlamadım. Bir şey mi compare ediyor? Yok. Bu mevcut benimkiyle olan. Değil mi? Evet. Bakalım üstümüze. Hmm, chest armor'umuz yokmuş bizim zaten direkt. O yüzden öyle. Tamam. Bunları da repair edemedim. Böyle bir repair'ini yapalım. Çok kötü olanların. Bu scrap'e çıkabiliriz. Sorun yok. Armor level'ımız artsın. Bunları içebiliriz. Tamam. Her şeyimiz gayet iyi gibi. Bunu kapatalım. Yani evet. O da bunu alalım. Gereksizleri atalım.
Ne antibiyotik? Gerek yok. Bunu içeceğim. X P gain'imiz artsın savaş süresi boyunca. üç puanım varmış. Shotgun'a veririm. Skull Crush'a veririm. Bu ne? Oo, hızlı saldırı olur. Şu ikisini içeceğiz. Daha doğrusu üçünü. Bu birleşiyor mu? Birleşiyor. Olur. Steroid de var ekstra. Steroid gerek yok steroid'e. Koyabilirim. İlk yardım durabilir mesela burada. Hı. Tamam. Heyecanlar dorukta. Kapıları kapattım. Ee, bunu da kapatalım. Veya açık kalsın. Bilmiyorum. Açık kalabilir ya bunlar. Sıkıntı yok. yirmi birde mi başlayacak? Kaçta başlayacak? yirmi üçte mi? Hiç hatırlamıyorum. Son on saniye. on dakika aslında. Saniyeden daha mı hızlı o ya hatta? Neyse. Konumuz o değil. Saat dokuz hala başlamadı. Demek ki ya on ya on bir. Şuna bir tane motor bulsaydık çok güzel olurdu ama bulamadık. Başka bir savaşta kullanabileceğim bir şey var mı? Yok gibi. Yani evet. Yok gibi. Heh. Şu modlara biraz bakabiliriz. Weapon, Shotgun, Duckbill. Genişliğini arttırıyor shotgun dağılımının. Biraz daha odaklaması bizim için daha iyi olur. Uzaktan sıkıyoruz çünkü çok yakına gelmiyoruz shotgun'la. Şunun dışında parçalar var ama yani. Evet, saatimiz oldu. Hemen içelim. İç. Arka taraf galiba biraz yoğun.
Nereye saldırıyorlar? Bayağı bir ses geliyor. Uuu, bu taraf. Zıplıyor bir de. Yok ya. Bu arada hiç parçalarımı çalıştırmadım. Gidip çalıştıralım, ne olur ne olmaz. Bunlar sürekli çalışsın, evet. Yok artık, oraya da çıkma ya. Gerçekten. Bir bakalım. Arkaya bakalım. Burada sıkıntı var mı? Güzel, burada sıkıntı yok şimdi. Sadece önden geliyor gibiler. Kırmışlar bu arada bloğu. İyi değil. Uuu, bayağı ilerlemişler. Ne oluyor? Bıçak kesiyor bu. Uhu! Tamam. Uf. Neler neler. Yazık. Combo olmuş resmen ya. Bıçak ve şey. Allah, yeri vurdum. Bayağı parçalanıyorlar. Aha. Sonunda geldiniz. Yok ya. Ben senin vurmana izin vereceğim ha. Çok zor.
Lan oğlum gene yere vurdum. Her taraf zaten kapı kırıldığı için her türlü girecekler artık. O cepheye bakmama gerek yok. Buraya bakabilirim mesela. Biraz daha hızlı bir silah koydum. Değil mi saldırı? Gecenin biri daha. Müzik devam ediyor. Oo, bir şey geldi. Ne o? Bana vuran? Seni gidip pislik. Nefret ediyorum sizden. Biz böyle. Bu arada çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Pat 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 pat. E ölmüyor. Öldü. <laughs> Buraya giriyorlar. Buraya girmelerine izin vermemeliyim. Girdiler galiba. Bilmiyorum. Mambre. Şimdilik yok gibi. Güzel. Geceyi başarıyla atlattık. Ama hala saldıranlar var tabii. Kırdılar galiba sonunda. Ses geldi çünkü. Evet, kırmışlar. O zaman benim elektriğimin tadına bakın.
Neredeler? Neredesiniz lan? Bu tarafı göremiyorum. Aha. Aha. Açıyorum. Hop. Güm. Bayağı hallettik ya, bir şey kalmadı. Uy. Kapatabilirim komple sistemleri. Wow. Ne geceydi be. Lootları alalım. Kapıları bayağı kırmışlar, evet. Ağzına etmişler her şeyin ya. Bunların bu arada canı bayağı sağlam. Kapılara dalmışlar genelde. Bu tarafta da bu bloklar sağlam. Oo, bu ne alaka? Bunu ben görebilmek için mi koymuştum? Yo, bu da kırılmış. İlginç. Evet, onun dışında saldırdıkları bir yer var mı? Acaba yok gibi şimdilik. Oo, buraya da bayağı saldırmışlar. Tam şu kısma. Buralar zaten hiç gelmiyorlar bile. Güzel. Kaç canı kalmış? Uuu, bayağı indirmişler. Yani bir sonraki şeyi de atlatırız bununla beraber. Bayağı loot yapmamız lazım yine sık sık. Ee, öyle. Bayağı loot yapmamız lazım ki daha iyi silahlarımız olsun. Bu silahlarla gerçekten zorlanıyoruz şu anda bu savunmaları bile yaparken. Yani tuzaklar çok yardımcı oluyor. İyi ki yapmışız bunları. Onun dışında silahlara çok ihtiyacımız var. Yapabiliyor muyum şu mini mini bike'ı? Yine yapamıyorum galiba. Vehicles yirmi istiyor.
Hiç atlamamış bile. Çok fazla crafting şeyi aramamız lazım. Taşınmak da istemiyorum hani zamanımı buna harcamak. En azından bir araç yapalım, öyle taşınırız. Şimdilik bu evde dayanabildiğimiz kadar. O mantıklıyım ben de. Concrete'e geçebiliriz bazı şeylerde. Concrete mix. Concrete mix, mikser, mikser, cement mixer. otuz lazım workstations. Bunu da yapamıyoruz. Kısaca bol bol loot, az laf çok iş. Arkadaşlar sonraki bölümde görüşürüz. Ee,